Osmangazi Belediyesi, dünyanın en büyük gençlik organizasyonu AIESEC'le işbirliği yaparak hayata geçirdiği Happy Bus projesiyle yabancı üniversite öğrencilerini Osman Gazili çocuklarla buluşturuyor. Tunus ve Romanya'dan gelen 5 üniversite öğrencisi 6 hafta boyunca Osman Gazi'de kalarak çocuklara İngilizce eğitimi veriyor.
And the same way they can benefit from me and my skills in teaching.
Osman Gazi'deki çocuklara İngilizce eğitimi, basit temeldeki İngilizce eğitimini vermek için hem de kültürel değişim programıyla insanların, çocukların birbirlerini anlamasına, kaynaşmasına yardımcı olmak istediklerini söylediler.
Emek Yetenek Evi, Demirtaş Kültür Merkezi ve Soğanlı Kültür Merkezi'nde düzenlenen eğitimlerde 21-25 yaş arasındaki gönüllü eğitmenler Osman Gazili çocuklara İngilizceyi eğlenceli ve etkileşimli yöntemlerle öğretiyor.
Osman Gazi'deki görevlilere çok teşekkür ediyorlar. Misafirperverliklerinden dolayı ve servislerinden dolayı her şey için çok teşekkür ettiklerini söylediler.